Merhaba, bugün sizlerle beraber yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi vs atıyoruz ve birkaç gün video gelmediği için kusura bakmayın. Uzatmadan hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada kendisi takipçim ve hesabı güzele benziyor. Doğuştan kötü bazın ustalığını almış. Hesabı bayağı iyi gözüküyor. Ama bakalım oynayışı da iyi mi? Arkadaşlar oyun kasıyor. Şu an onu eğer yakalarsak çok güzel olur. Evet, oyun kasıyor. Şöyle. Öldük.
I do not come in peace. That was painful.
Ve kestik. Evet. Oh. Tehlikeli. Hiper şarj dolmadı. Yetişebilirsek çok güzel bir şekilde onu kesebiliriz. Evet. Yenildik. Bu arada arkadaşlar 2'de bitecek. Son VS'mizi atacağız. Ve arkadaşlar şey VS'si atacağız. Colt VS'si. Hatta serbest olsun. Ama o hangisini seçerse bilmiyorum. Hatta bir dakika şuradan hemen ona diyeyim. Serbest vs. Evet arkadaşlar. Şimdi serbest vs atacağız. Ben Evet arkadaşlar, hemen şöyle hemen bir yapalım bunları. Başlayalım. Arkadaşlar bu son vs eğer kazanırsa Piper seçmiş. Evet, güzel karakter. Ve arkadaşlar eğer kazanırsa Brawl Pass Plus'ı alacak.
Time for trouble.
Öldük. Bu arada arkadaşlar böyle vs videolarının daha çok gelmesi istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya 10 like gelirse bu sefer vs atacağız ama bu sefer taş ödüllü yapacağız. Oo. Arkadaşlar bu arada kendisi sağlam oyuncu ama onu kestik. Yani Piper'la biraz daha zorlaması lazım. Evet. Şu an önde.
Bullet storm.
Ha. Öldük evet galiba. O kazandı. Evet arkadaşlar, kendisi vs'yi 2-0 kazandı. Helal olsun. Evet arkadaşlar, şimdi ben ona göndereceğim şeyini. İstek attı. Arkadaşlar ben ona arka plandan Brawl Pass'ini göndereyim hemen. Siz bu arada kaydı kesmem lazım. Çünkü ona hemen Brawl Pass'ini Evet arkadaşlar, ben ona arka plandan gönderdim. Hatta yazalım.
Hatta plus göndermiştik. Onu da yazmayı unutmuşum. Yanlış yazmışız ama anlamıştır o. Evet arkadaşlar, gelmiş ve o eğer şey yapmasaydı da emeğine karşılık ona da yine Brawl Pass açacaktı. Hoşçakalın ve size de Brawl Pass Plus göndermemi istiyorsanız videoya like atıp yorumlara vs atalım yazmayı unutmayın.
Ooh, you got destroyed.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.